Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi sürecek sonsuza dek.
Mister Bombastic. We want is a bombastic, romantic, fantastic lover. Shaggy.
Dani! Let's go!
Mister Lover, Lover.
F, F.
Mm.
Gel, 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 gel.
Mister Lover, Lover.
Şampiyon Cimbombo.
Şampiyon Cimbombo.
Şampiyon Cimbombo.
Şampiyon Cimbombo.
Lover, Lover.
Sezon boyunca yaptığı şakalar ve takımda yarattığı olumlu havayla herkesin takdirini kazanan Emmanuel Eboue, şampiyonluğun ardından da şovuna devam etti.
Yavaş, yavaş. No forma, no forma. Forma yok, forma yok.
Fil dişi sahili sempatik yıldız röportaj yapmak için yanına gelen muhabirimiz Murat Borlu'yu önce yere serdi, ardından mikrofonu elinden aldı.
I just like a turtle crawling out of my shell. Girl, you captivate my body, put me under a spell. With your couscous perfume, I love your sweet smell.
Oh, you
No.
You're the only young girl who can ring my bell and I can take
Yeah, I'm very happy about championship, but not about this position.
Yo, konuş, konuş, yo.
No, you speak Turkish. You speak, you speak Turkish.
Yo, konuş, konuş.
You speak Turkish very well.
Konuş.
Yeah.
Yeah. What do you think about the about the title, the champion, and then about the fans tonight?
Yeah, it was a great championship. But, uh, it's so hard, but we have lots of important quality players, especially like you, and that's why we got the championship. And the atmosphere is great here. Now we are celebrating the championship.
So now,
Don't you tickle my foot bottom, <laughs> baby, please. Don't you play with my nose, cause I'm a sneeze.
To celebrate the championship. You?
Well, you are the bun and me are the cheese.
Right. Where will you go to celebration?
And me are the rice, baby,
Yeah.
Yeah.
you're the peas.
Oh, me tonight, I will go to my house, Yemek, Yemek, and one bottle of champagne.
Yeah. Yemek.
Okay, I wish, wish, yes. So, yo,
Now, now speak Turkish. Turkish. You speak very well.
Yeah.
Nasılsın?
Hey, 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 hey. İyi misin?
İyiyim. Sen?
Yeah, oh, hey, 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 hey.
I'm bombastic,
Konuş, konuş.
Okay. But
Eboue'nin Murat Borlu'yla yaptığı röportaj hayli ilginçti. Ardından Fil dişi sahili Yıldız stattaki çalışanlara tek tek mikrofon uzattı ve herkese o sihirli cümleyi söyletti.
on dokuzuncu şampiyonluğumuz hayırlı uğurlu olsun tüm Galatasaraylılara.
Tüm Galatasaraylılara tebrikler.
Tebrikler tüm Galatasaray'a.
Her zaman her yerde en büyük Cimbom.
Galatasaray şampiyon olduğu için çok mutluyuz.
Şampiyon Galatasaray.
Galatasaray'ı canı gönülden tebrik ediyoruz.
Şampiyon Galatasaray.
Şampiyon Galatasaray.
Şampiyonuz. Well done Galatasaray.
Şampiyon Galatasaray.
Şampiyon Galatasaray.
I can't speak. I don't speak. Bravo, tebrikler. Galatasaray şampiyon.
Şampiyon Galatasaray.
En büyük Cimbom.
Eboue'nin canlı yayındaki bir sonraki konuğuysa yakın arkadaşı Dani'ydi.
Dani Nuke, qu'est-ce que tu penses? Bon, pour ta première saison ici à Galatasaray, tu es champion. Qu'est-ce que tu as dit?
Mon vieux, c'est compliqué.
Ouais. Allah.
Il y a trop d'émotions, mon vieux.
Allah.
Champion, première saison, c'est, on est, on est heureux, on est heureux, mon vieux.
Allah Allah, Allah,
Ce soir, il faut qu'on lève, on lève le coude ce soir parce que vraiment, on a travaillé pour ça.
Turkish, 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 Turkish. Dani, seni seviyorum. Everybody, taraftar, Dani, seni seviyorum. Ya, ya. And Dan, Dani, allez, görüşürüz. İyi akşamlar. Allez, gel. Gel, gel. Merci beaucoup. Comment va? Ça va bien? Galatasaray, Cimbombo. Gel, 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 gel. Gel, gel.
Hızını alamayan Eboue soyunma odasının yolunu tutarken teknik direktör Fatih Terim'le karşılaştı.
Hala. Taffarel, konuş. Teşekkürler, teşekkürler. Sağ ol for everything. Galatasaray T V, seni seviyorum. Seni seviyorum from here. Thank you, thank you, thank you for everything. After video, para. Me give you, give me para. Para, tamam? Give me para. After video, video finish, you para. Hey.
İmparator coming.
Hocam konuş.
İmparator coming.
No. <laughs> Yeah, that is the imperator. Seni seviyorum. Everybody seni seviyorum is aware that.
Takımımızın neşe kaynağı. Ee, tabii de iyi de bir futbolcu aynı zamanda. Ee, ümit ediyorum e, seneye de hepimizin çok beğendiği Eboue devam edecek.
Hocam herkese tek tek röportaj yaptı. Galatasaray T V'den iş istiyor kendisi.
E işte burada oynamadığı zamanlar orada hiç olmasa idare eder.
Kolunuzdaki dört yıldız hocam. <laughs> Hocamız.
Allez, baba, baba, allez,
Evet, Eboue, Emmanuel Eboue.
Para, after video, Para, para, o para.
para istiyorum diyor.